Bak karşıda duruyor. Vay! Kapışma istiyor, dur.
Onun interneti gitmiş.
Onu... Aa, en sevdiğim. Aa, o ne öyle? Ha, öldür onu, öldür. Öldür, yapıştır yapıştır yapıştır.
AVM mi burada?
Ha, gel yanıma. AVM buldum da oradan gel, oyundan gel. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle bir çılgınlık yapacağız. Bugün hem yeğenim hem de takipçim olan Kuzey ile oynayacağız. Az çok biliyor, telefondan oynuyor normalde ama bilgisayar üzerinden bakalım neler yapacak. Bak yargı mod 10 nasıl yapılıyor biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Şöyle.
Bak şu W tuşu var ya, koşma tuşu.
Hı.
Ona iki kez bas. Bastın mı?
Evet.
Tamam, şu an yargı mod açıldı yani. Senin karşında kimse duramayacak şu an.
Ne? İyi, süper.
Tamam mı? Eline sadece silah al ve etrafı tara, tamam mı? O kadar.
Sağ.
Halledeceğiz, bu maç bizde. Hadi bakayım. Bak sen 8 yaşındasın ya. Sen 8 kill al yeter.
Ha.
8 kişi alsan yeter.
Tamam. Sen kaç?
Ben de yaşımı söylemiyorum. <laughs> Ben de Allah ne verdiyse alacağım, tamam mı? <laughs>
Tamam. <laughs>
Bir yer var da Stalber diye bir yer. Oraya bir iniş mi yapsak? Oraya bir iniş yapalım. Şurada ben bir yer buldum. Bak bir tane silah bulsan yeter, tamam mı? <laughs> Bir silah bulursan oyun bizde. Hadi bakalım.
Ben sana veririm ya.
Yok yok, ben bulurum zaten. Bak şu evin içine gireceğiz, tamam mı? Bak gittiğimiz yeri görüyorsun değil mi?
Evet.
Orada banko silahlar var. Bir sürü böyle çok güzel silahlar var.
Aa, burada işaret fişeği çıkıyor.
Vay, biliyorsun bu işi. <laughs>
<laughs> Yani o kadarını da bilelim.
Tamam. Gel. Oo, hadi bakayım gel. Gel yanıma, gel yanıma. Çok çok adamlar gelecek.
Ya of.
Aa, adamlar geldi.
Gitsene evladım.
Gitmiyor mu karakter?
Anne.
Ben birini buldum.
Ben kaçıyorum.
Eve git, eve. Eve gir, eve. Ben birini buldum. Onun peşine düştüm şu an. Benden kaçmaya çalışıyor.
<laughs> Gel onu yerim.
Bayağı da beceriyor bu iş.
Gel onu yürümekten öldü.
Evet. Bayılttım onu. Gel. Benimle gel şimdi. Bak beni takip et. Gel. Gel, şurada silah var.
Geliyorum.
Sana bir tane silah verelim. Bunu al. Bir de mermi de bıraktım. Onu da al. Tamam mı? Şimdi ölümsüz oldun. Yargı modu açtın değil mi sen?
Evet.
Tamam o zaman. <laughs> Gel. Bak burada da bir şeyler varmış. Aa bak bitmemiş ha. Bir sürü şey var burada da. Gel sen de topla istersen. Oo bak bu iyi bir vuruştu. Şu an bütün düşmanları korkuttun.
<laughs>
Ha. Ay.
Oha.
Kıpırda kıpırda.
Kıpırdamıyor.
Aa, headshot yedi.
Kıpırdasana.
Bana doğru gel. Bunu kim uyandırdı ya? Ben bunu bayıltmıştım. Burada bekle. Seni kurtaracağım. Bekle orada, tamam mı?
Aa, şurada kit var iki tane.
Kardeşim.
Hayır.
Dur. Kurtaracağım seni. Tamam. Ben de kal. Şuna bir tane daha vurayım.
Gel yardım et.
Tamam, geliyorum.
Adam öldü mü?
Öyle adam öldü ya. İndirdim onu. Sıkıntı yok. Aa, adamı gördüm. Adamına koşuyor. Onu gördüm. Seni uyandıracağım, tamam. Bak sana bir de kit bırakıyorum. Bunu sar. Kullan bunu, tamam mı?
Nasıl kullanayım ya? Ha, W.
Heh, yok W değil. Bu sefer.
Ne? Enter mi?
Aa!
Ay.
Lan! Öleceğim, öleceğim.
Dayı yanıma gel, yanıma. Yanıma gel.
Geliyorum. Bir dakika. <laughs>
Koş. Koş.
Oy! Kurtuldum.
Dayı koş dayı. Ay.
Kurtuldum, kurtuldum.
Adam nerede?
Önümde, hemen önümde. <laughs>
Gel lan buraya.
Kime sıkıyorsun? Gel gel, bak burada adam.
Adam.
Aa, bomba attı bana.
Adama.
Bana bomba attı. Bir dakika, onu öldüreceğim.
Adamı görüyorum.
Burada burada önümde. Ha, sen başkasını mı gördün? Tamam, onunla uğraş o zaman. Goodbye.
<laughs> Ölme.
Aa, ölmüyor bu. Ya ben ölmüyorum da adam da ölmüyor. Hop, görüşürüz. Tamam. Şu an temizledim burayı. Gel gel. Bir sürü silah var, gel. Oo, bordo bereli çıktı hepsi.
Gelemiyorum.
Gelemiyor.
Gelemiyorum.
Tamam, bir dakika ben geleceğim, dur.
Aa, ölmüyor mu burada?
Ha, gel yanıma. AVM buldum da oradan gel, oyundan gel. <laughs> Lan adam geldi. Tamam, bayılttım birini. Birini gördüm ben. Onu almaya gidiyorum. Tamam, öldü, o da öldü. <laughs> Bak bir dakika. Gel, AVM var burada. Yanımda AVM var. Alacak mısın?
Geliyorum.
Takip et beni, gidiyoruz. Tamam mı? Gel.
Nereye?
Gel. Sen takip et. Seni belaya sokacağım şimdi. Başını belaya sokmam lazım.
<laughs>
Bu arada sana kask yelek falan lazım. Gel şuradan bir şeyler bulalım bak. Kaç kill'in var ya? 8 kill aldın mı?
Alamadın değil mi daha? <laughs> Gel.
Daha sıfırla saldırdım ya.
Sıfır leş mi? Tamam. Sıfır leş öldürdüysen iyi.
Ama ben şey yapamadım ki, kol yürüyemedim ki.
Ha doğru, aslında o da var. Sen telefondan daha iyi oynuyorsun değil mi? Aa birini gördüm.
Evet.
Birini gördüm.
Nerede? Nerede nerede?
Aşağıda.
Ben silahımı çekeyim.
Aa öldü.
Oo.
Tek attım adama, gel. <laughs>
Tek adam sen.
Sen yargı modu açmıştın ama ya. O öldü, tamam. Vurdun şu an adamı, yaraladın. Birini mi yaraladın? Bakayım. Kim var orada?
Sen vurduğun adama vurdum.
Ha tamam, süpersin.
Öldü.
Süpersin, tamam. Dur.
O adam
Ha gördün değil mi? Aa kaç kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
onu ay. 8 8.
Bir dakika, canımı basıyorum, bekle. Bekle. Ha eğilsene. Adam görecek, adam görecek seni. <laughs> Ha eğilme bilmiyordun değil mi? Bir dakika halledeceğim. Lan! Aa adamın yerini unuttum.
Allah. Yardım et.
Tamam geliyorum. Yardıma gel. Neredesin? Tamam bekle. Hiç kıpırdama. Kıpırdama.
Kitin var mı?
Var, bırakıyorum, bırakıyorum.
Kit.
İki tane kit bıraktım.
Ver.
Aa. Aa bizi vurmaya çalışıyor.
Oo. Ay ay. 8 8 8 ki.
Tamam aldım aldım. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Çabuk çabuk çabuk, alan geliyor.
Oy.
Acil gelmen lazım.
Hangisiydi? Hangisiydi unuttum.
W W W W. <laughs>
Ya hani?
Hadi çabuk, alan geliyor. Aa ölüyorum.
Kaç oradan.
Tamam kaçıyorum şu an.
Dayı. Dayı ölme.
Tamam ölmeyeceğim de sen öleceksin ama galiba. <laughs> Çünkü çok uzaksın.
Ben AVM'mi alacağım.
Heh tamam gel bana. Gel gel gel. Çabuk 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 çabuk. Hemen şuraya geç. Aa ben düştüm. Beni uyandırsana. Gel buraya. <laughs> Alana gir.
Ay.
Alana gir. Alana gir sen. Beni bırak, öldür onları. Helal. Evet sen de onlar. Hadi be. <laughs>
Hadi gel. Hadi gel bir el daha atalım mı?
Hadi bir el daha.
Artık oyunu öğrendim.
Oyun artık öğrendin. Ha öğrendin değil mi? Tamam. Hadi bir el daha o zaman. Şu orta kısma gideceğiz. Orası güzel görünüyor. Nasıl burası?
Evet. Güzel güzel.
Tamam. Şuraya iniyoruz, tamam mı? Bütün herkesi vuruyorsun.
İn.
Tamam mı?
Aa.
Bakayım neredesin? Heh tamam. Süper, tamam. Orada ikinci kata gel, tamam mı? Seni oradan vurmasınlar. İkinci kata gel. Aa bu ne ya?
Gel.
Yakın dövüş derken. Aa levye al, levye. <laughs> Gel gel şu levyeyi al. Al şu levyeyi.
Nasıl alayım?
<laughs> Adamlara dalacağız.
Nasıl alayım?
F'ye bas.
F.
F'ye bas. Heh.
F.
Aynen F'ye bas.
Dur bir dakika. F nerede?
Yakın dövüş yapacakmışız ha. Bak itmanlıyım da bak.
F nerede?
Al onu.
Tamam aldım.
Aldın mı? Tamam.
Ne yapıyorsun?
Sen yapıyorsun şu an. Dur. Dur bana vurma. Orada biri vardı da. Neyse gitmiş. Gel benle. Gel benle gel.
Bana orak versene.
Aldın ya işte, o çok iyi biliyor musun? Seninki daha iyi.
Tamam.
Bak şu karşıda bizimle dövüşmek isteyen adamlar var. Beni davet ediyorlar. Gideyim mi ben?
Git git, ben de geliyorum.
Tamam ben gidiyorum.
Niye el bombası atıyorsun?
Ben atmadım ki. Aa bak başkası sana el bombası atmış ha. Aa el bombası atıyorlar. Hala el bombası atıyorlar bana. Birini gördüm.
İmdat.
Dalıyorum ben buna. Biri burada.
Dal.
Dalıyorum.
Ben de dalıyorum.
Aa lan. Aa düşürdü beni ya. <laughs> Gel yanıma gel. <laughs> Yanıma gelmen lazım. Beni uyandırman lazım. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel bak buradayım bak. Heh. Gel. F'ye bas. Gel yanıma gel, F'ye bas. Heh, F'ye bas. F.
Bir dakika.
Hadi. Yapabilirsin.
Hadi F nerede?
D'nin yanında bak. E, R. R'nin altında, D'nin yanında. Aa o ne öyle? Ha öldür onu, öldür. Öldür, yapıştır yapıştır yapıştır, sen de o. Tamam helal. <laughs> Tamam helal.
Gördün mü? Gördün mü adamı nasıl öldürdüm?
Helal sana. Bak ben öyle öldüremedim ha demin.
Helal.
Şimdi bakayım adamda ne? Oo adam sağlam. Adam sağlam çıktı. Ben bir canımı basıyorum. Bir dakika.
Sen bas.
Gitme gitme, ileri gitme.
Ben gidiyorum.
İleri gitme. İleri gitme, adamlar yanımızda çünkü.
Ben ayağa kalkmak istiyorum. Nasıl?
Heh, o uzun tuşa var ya, zıplama tuşuna basacaksın. Heh, süpersin bak, tamam. Şu an hazırsın, tamam mı? Bekle ben canımı basayım. Bundan sonra onlar bitti. Yakın dövüş bizim işimiz çünkü. Biliyorsun. Oo adamlara bak. Bunlar çok çılgın ya.
Adamlar buluştu resmen.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Ben kafalarına vurup bayıltacağım. Ne yapıyorsun öyle? <laughs>
Bu ne ya?
Tamam düzeldi düzeldi. Gel. Basıyoruz adamları gel. Onlar bitti. Bize bulaşmayacaklardı gel. O adamlara bak. Hepsini öldüreceğim dur. Bekle.
Gel hepsine leylekten dalalım. Gel gel. Gel hepsine dalalım.
Aa şunlara bak.
Gel lan.
Hepsi bordo bereli baksana. Hareketlere bak.
Gel lan.
Lan. Geri bas lan. Aa vuracak sana dur. Oha canıma bak. Lan. Lan öleceğim lan. <laughs>
Ay.
Oha adam can bırakmadı bende. Bir dakika.
Yardım et.
Edeceğim bekle.
Anne.
Ha kaçtı.
Ay, arkanda biri var, arkanda.
<laughs> Dur gördüm.
Ah!
Oha. Ya ulan canım yok ya.
What?
<laughs> Bir dakika, bu ne saçma bir bölüm ya. Aa alan geliyor.
Kaç kaç kaç.
İzliyor musun beni?
Adamlar öyle. Ben evet seni izliyorum.
Kesin öldüm. Kesin öldüm ya. Canıma bak.
Ay, hepsi senin arkanda. Kaç.
Ya bir bombam olsa var ya hepsini öldürürdüm yani güzel.
<laughs>
<laughs> Aa biri yere düşmüş, onu alsam mı ya? <laughs>
O beni öldürdü, onu öldürsene. O beni öldürdü.
Tam biraz can basmam lazım. Bu levye hiçbir işe yaramıyor ya. Şuraya bak. Yakın dövüş nereden çıktı ya?
Ama tava çok güzel. Bize niye tava vermedi?
Evet. Aa adam gidiyor. Aa bunun canı azdır şimdi. Ben buna dalayım ya.
Arkanda, arkanda, arkanda adam, arkanda.
Gel lan buraya. Lan gel lan buraya.
<laughs> Terek. Evet.
Lan bu beni öldürecek ya. Tava çok güçlü ya. Oo çarpmadı. Oo kardeşim hayırdır? Ha?
Kafasına pes çekti.
Evet bizde böyle ya. Biliyor musun? Dur ben bir canımı basayım.
Hadi ya.
Alacağım bu oyunu dur. Bekle senin için kazanacağım.
4 kişi kaldı.
Aynen. Tava olması iyi oldu. Şimdi bu saatten sonra yargı mod 10. Aha. Lan! İkiye tek mi?
Ne? Evet, 2'ye tek. Hadi saldır onlara.
Vay. Demek öyle ha.
Hadi.
Bir dakika canımı basacağım.
Evet. Canım başlıyorsun.
Şşt, gelmeyin lan buraya. Aha. Bittiniz lan. Bunlar tek mi? Teke tek bunlar. Gel buraya gel.
Tek tek.
Bana gel bana. Kardeşim hayırdır? Ha, ne oluyor öyle?
Hayırdır? Hayırdır?
Biz gelene kadar hayatın tadını çıkardınız. Hop. Şşt, bak iki kişi olmaz. Öldün sen. Oha.
<laughs> Ya vuramıyorsun ki.
Oo bunlar çok sıkıntı. Aha öldürdüm onu.
Oo.
Gel lan.
Oo.
Buna da tek atacağım.
Tek bu kaldı hadi.
Hop.
Tek bu.
Pastırma yaptım.
Oo.
Pastırma yaptım adamları dur. Evet.
Hadi, hadi 2 kişi kaldı hadi, hadi. Yaparsın.
Oo, bunlar ama bunlar grupsa nasıl yapacağız? Bunlar beni öldürür grupsa.
Yandık o zaman.
Aha geliyor. Bak karşıda duruyor. Vay! Kapışma istiyor dur.
Onun interneti gitmiş.
Onu... Aa en sevdiğim. <laughs> Lan! Bedava kile konacak.
Adam.
Öyle bir şey yok. Aa bedava kile kondu.
<laughs>
Bedavaya gitti ya. Bedavaya gitti ya. Kardeşim beni öldürmek o kadar kolay değil, haberin olsun.
Hadi o kaldı.
Öldün sen. Öldün sen. Evet bir taneydi. Son bir vuruşun kaldı. Bak buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Vur.
<laughs> Ya bizi bitirdiler ya. Gördüğün gibi ateş ettiler, hayatlarını kaybettiler Kuzeycim. Sen kaç kill almışsın? Oo 1 kill. Güzeldi bu. Bu iyiydi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.